İslam ve Toplum.
Merhaba sevgili dinleyicilerimiz, yeni bir programla daha sizlerle birlikteyiz. Bugün ana kumanda masasında arkadaşımız İsmail Sert görev yapıyor, ben Mustafa Toköz programı sunuyorum. Programımıza şiirlerle menkıbeleri yayınlayarak başlayacağız. Daha sonra ilahi dinleyeceğiz, İlahinin ardından günlük sohbetimizi paylaşacağız ve sonrasında Hayatım Roman gelecek. Son olarak da Sorun Söyleyelim de Osman Ünlü hocamızla birlikte olacağız.
Şiirlerle menkıbeler. Mevlana Hasan-ı Berkî rahmetullahi aleyh. Namaz hayattır. Bu zat buyuruyor ki, hiçbir özrü olmadan bir namazı terk etmek büyük günahtır. Aman! Kazasını acele hemen kılmak lazımdır. Hemen kılınmaz ise o da büyük günahtır. Kaza edecek kadar geçtikçe boş zamanlar, kazaya bırakmanın günahı kat kat artar. 4 rekatlık bir farzı kaza etmek faraza, onun 5 dakikalık bir zamanını alsa, her 5'er dakikalık boş zaman dilimleri geçtikçe katlanarak artar bu günah dahi. İşte İslamiyette bir vakit farz namazı özürsüz bırakmanın bu olursa cezası, aylarca, senelerce kılınmayan namazlar cezası nasıl olur düşünen bunu anlar. Bu çok korkunç günahtan kurtulabilmek için her şeye başvurması lazım gelir kişinin. Aklı olan bir mümin düşünerek bunları gece gündüz durmadan kılar hep kazaları. Böylece borçlarını bitirip bir an önce kurtulmaya çalışır cehennemden böylece. Çünkü tembellik ile, yani sırf üşenerek 5 vakit farz namazdan kazaya kalsa bir tek, eğer tövbe etmeden ölürse cehennemde yanacaktır o kişi 70.000 sene hem de. Bu bir vakit namazı kılmamak cezasıdır. Yıllarca kılmayanın hali acep nasıldır? İşte bu hakikati düşünen bir Müslüman yiyemez, uyuyamaz, dünyası olur zindan. Bugün verilmeyince namaza ehemmiyet, azaldı hep rızıklar, kalmadı bet bereket.
Nitekim Hak Teâlâ buyurdu: Ey kullarım! Beni unutursanız rızkınızı kısarım. İman, sıhhat ve gıda, insanlık ve merhamet, daha nice rızıklar azaldı bugün gayet. Haşa, hiç zulmeder mi kullarına hüdası? Her insanın çektiği elbet kendi cezası. İslam'ı yaşamayan bugün birçok hanede kadınlı ve erkekli çalıştıkları halde yine bir ailenin rahat hayat sürecek bir gelir temininden acizdirler. Bu gerçek. Önceki müminlerin imanları kaviydi. Cehennem azabından korkudaydı her biri. İşte bu yüzdendir ki hiçbir özrü olmadan bir namazı kılmamak düşünülmezdi o an. Ancak bir özür ile geçerdi namaz belki. O da büyük üzüntü olurdu elbette ki. Nefes almak gibidir aslında namaz kılmak. Bir mümin hayattaysa kılacaktır muhakkak.
Değerli dinleyenler, sırada bugünkü sohbetimiz var. Sohbetimizin başlığı, zerre kadar imanı olan. Müminlere mükafat ve nimet için hazırlanmış olan cennet ve kafirlere azap için hazırlanmış olan cehennem şimdi vardır. Her ikisini de Allahü Teala yoktan var etmiştir. Kıyamette her şey yok edilip tekrar yaratıldıktan sonra ebedi olarak varlıkta kalacaklar, hiç yok olmayacaklardır. Sual ve hesaptan sonra müminler cennete girince burada sonsuz kalacaklar, cennetten hiç çıkmayacaklardır. Kafirler de cehenneme girince cehennemde sonsuz kalacaklar, ebedi olarak azap çekeceklerdir. Bunların azaplarının azaltılması caiz değildir. Onların azapları hafifletilmeyecek, onlara hiç yardım olunmayacaktır mealindeki ayet-i kerime meşhurdur. Günahı çok olan bir mümin, son nefesi boğazına gelmeden evvel tövbe ederse, kurtulması çok umulur. Çünkü Allahü Teala tövbeyi kabul edeceğini vaat etmiştir. Eğer böyle tövbe etmek şerefine kavuşamadıysa, onun işi Allahü Teala'nın iradesine kalmıştır. İsterse günahlarının hepsini affederek cennete sokar, isterse cehennem ateşiyle veya sıkıntılarla günahları kadar azap yapar. Fakat sonunda kurtularak yine cennete girer.
Çünkü ahirette merhamete kavuşamayan yalnız kafirlerdir. Zerre kadar imanı olan rahmete kavuşacaktır. Eğer günahlarından dolayı önceleri rahmete kavuşamazsa, sonunda Allahü Teala'nın lütfu, inayetiyle kavuşacaktır. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, bir kimse dinde inanılması lazım olan şeylerden bir tanesine bile inanmamış veya şüphe etmiş ise veya beğenmemişse imanı gider kafir olur. Cehennemde ebedi olarak kalır. Bir kimse kelime-i tevhid söyleyip bunun manasını kabul eder. Muhammed aleyhisselam Allahü Teala'nın peygamberidir. Her sözü doğrudur, güzeldir deyip ona uygun olmayanlar yanlıştır, fenadır diye inanırsa ve son nefesinde de öyle ölüp ahirete bu imanla giderse, bu kimse kafirlere mahsus olan adetlere ve bayramlara katılır, kafirlerin mukaddes bildikleri günlerinde ve gecelerinde onların yaptıklarını yaparsa cehenneme girer. Ancak kalbinde zerre kadar imanı olduğu, yani bildirilenlere kısaca inandığı için cehennemde sonsuz kalmaz. Kısaca inanmış olmak için dinde inanılması lazım olan şeylerden birini işitince şüphe etmeden inanmak lazımdır. Demek ki kalbinde iman varken zaruret olmadığı halde bile kafirlerle düşüp kalkan, onların bayramlarına, paskalyalarına uyanların cenaze namazlarını kılmalıdır. Bunların imanları sayesinde cehennemden çıkacaklarına inanmalıdır. Fakat hiç imanı olmayanlara, Muhammed aleyhisselamın bir sözünü ve adetini bile beğenmeyenlere af ve mağfiret yoktur. Hülasa, kafirlerin adet ve merasimlerine katılanda zerre kadar iman varsa, yani kalbinden kelime-i tevhidin manasına kısaca inanmışsa ve imanı gideren bir iş ve sözde bulunmadıysa, cehennem azabına girecekse de, cehennemde sonsuz kalmayacaktır. İmanı olanlardan büyük günah işleyen ve tövbe etmeden ölenlere gelince, Allahü Teala bu günahları isterse affeder, isterse günahı temizleninceye kadar cehennemde azap eder. Cehennem azabı ister sonsuz olsun, ister bir zaman olsun, küfür için, küfür sıfatları ve bulaşıklıkları içindir. Küfürden, inkardan kaçınan, iman sahiplerinin yaptıkları büyük günahlar, ya imanları hürmetine Cenab-ı Hakk'ın merhametiyle veya tövbe etmeleriyle veya şefaate kavuşmalarıyla affolunur.
Böyle affolmayanlar, dünya sıkıntıları ve dertleriyle veya son nefeste can verirken çekecekleri zahmetlerle temizlenir. Bunlarla da temizlenmezse bazıları kabir azabı çekmekle affa kavuşur. Bazıları ise kabir azabı ve sıkıntıları ve kıyamet gününün şiddetleriyle affolunup günahları biter ve cehennem azabıyla temizlenmeye lüzum kalmaz. Netice olarak sevgili dinleyiciler, kalbinde zerre kadar imanı bulunanı, günahlarının çokluğu sebebiyle cehenneme soksalar da, günahları kadar azap edip sonunda cehennemden çıkarırlar. Hadis-i şerifte buyurulduğu gibi, kalbinde zerre kadar imanı olan cehenneme girmez. Değerli dinleyenler, yayınımıza devam ediyoruz. Sırada sorun söyleyelim var. Osman Ünlü hocamızla birlikteyiz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk efendim.
Daha önce anlatmıştınız ya, bir dinleyicimiz diyor ki işte hocam anlatmıştı. İmanı olanlar işte ameliyat sırasında ölürse, ne bileyim işte bir işte çaresiz bir hastalıktan ölürse şehit olur diye anlatmıştı hocam. Farklı bir şey aslında bana göre ama dinleyicimiz diyor ki öldükten sonra peki diyor otopsi yapılan kişilere bir şey olur mu? Yani onlar o öldükten sonra artık yapılan bir şey olduğu için biraz farklı.
Yok, onun şehit olma durumu hakkıyla bir şey söz konusu değil. Fakat o otopsi yapılınca vücut ızdırap duyar.
Onun acısını hisseder.
Tabii hisseder. Yani ruh onu hisseder. Ruhun bağlantısı kesilmez. Çünkü senelerce o bedende kalmıştır buyruluyor. Hatta Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi teala aleyh hayattayken o zaman daha Türkiye Gazetesi'ndeydik. Türkiye Gazetesi'nin işte o dini sayfasının hazırlandığı servis bizim sayfa deniyordu. Oradan yazılı olarak kendilerine sual de arz ediliyordu, gelen sualleri. O zaman mesela organını bağışlamak uygun değil de kullanmasına izin veriliyor. Ki o organ alınacağı zaman o kimse daha tam ölmüyor. Çünkü ölmüş olsa organlar durur. Durduktan sonra bir işe yaramaz. O zaman ölülerin aynı şekilde organlarını toplarlar, değil mi?
Tabii.
Yani kesiyorsun. Izdırap duymaz mı diye. O zaman cevabında Allah-u Teala'nın başka bir kuluna faydası olacağı için ve bunun karşılığında kendisine de ecir ve ücret verileceği için o acıya tahammül eder, sabreder ve ondan üzüntü duymaz. Mealinde cevap vermişlerdi. Ama otopsi de öyle değil. Cinayet midir, zehirlenme midir, hangi sebeple olmuştur?
Yani cinayet midir? Bunun bir neticesini araştırmak için yapıyorlar. Ama o yapılma neticesinde de vücuda yapılan her şey sıkıntı verir. Peki bu sıkıntının karşılığında Allah-u Teala bilir. Ona bir ücret şey verir veya vermez. O çünkü öbür tarafa intikal etti artık. Yani bu dünyayla bağlantısı kesildi. Çünkü sevap günah ruh bedendeyken, aklı başındayken idi. Ama o gittikten sonra öbür tarafa geçince sevap günah yok. Ha derecesi yükselmeye devam edebilir.
Peki hayatta olanlar mesela organımı kullanmaya izin ver. Öldükten sonra bu izni veriyor. Kullanmaya müsaitse. Mesela hayatta yaşayan insandan da organ alınıyor. Mesela karaciğer nakilleri falan yapılıyor ya işte böbrek oluyor.
Böbrek oluyor.
Kardeşinden alıyor işte ona naklediyor filan ya da bir yakınından. Bu karaciğerin tamamını tabii almıyorlar. Öbürüne de lazım. Bir kısmını alıyorlar. İdare edecek kadar kısmını.
Böbreğin de bir tanesini alıyorlar.
Bu sevap mıdır?
Sevaptır tabii. Şimdi kitaplarda ehl-i sünnet alimleri kıl kırk yararak o kadar güzel izah etmişler ki insanın zihninde, kafasında soru işareti, ünlem işareti bırakmıyorlar. Hatta hatırlarsan yani bir dinleyicimiz yayına girmişti de dedi ki sizin anlattıklarınızda dedi böyle dedi kafamızda dedi soru işareti kalmıyor. Tereddüt kalmıyor. Şöyle mi olsa böyle mi olsa falan kalmıyor. Çünkü bizim naklettiğimiz kaynaklar ehl-i sünnet alimlerinin kitaplarından naklediyoruz. Onlarda tereddüt yok. Biz de inanıyoruz o kaynaklara. Bizde de tereddüt söz konusu değil. Dolayısıyla dinleyen kimse de o tereddüt kalmaz. O tereddüt kalmaz. Dolayısıyla ehl-i sünnet alimleri buyuruyorlar ki ister yeme, ister içme, ister giydirme, ister iskan, ister aynı şekilde binek, ister herhangi bir uzvuna destek toparlıyor da mesela asa bulamamış. Sen yapıverdin. Tamam.
Evet.
O. Şimdi asadan öbür tarafa sen tutuyorsun, aynı şekilde böbreğini veriyorsun. Kendinde olan fedakarlık ediyorsun. Karaciğerin bir parçasını kesip alıyorlar. Akciğeri de kesiyorlar herhalde değil mi? Kesiyorlar. Mideyi aynı şekilde kesip alıyorlar. Oraya ilave yapmıyorlar herhalde. Bağırsak kendisi mide oluşturuyormuş. Neyse o şekilde canlı bir kimseden organ alıp öbürüsünü aynı şekilde izin verdiği zaman, takıldığı zaman veren kimse elbette ücret alıyor. Niye?
Onun yemesi, içmesi, giyinmesi, ne bileyim ibadetleri yapması için sen ona can suyu oluyorsun. Değil mi? Yani karnını doyurmaktan, sırtını çıplaksa giydirmekten öte bir şey yapıyorsun. Bu da sevap olmaz mı? Çünkü Allah-u Teala'nın kullarına yardım ediyorsun. Onun için ehl-i sünnet alimleri Müslüman olsun, kafir olsun, Allah-u Teala'nın kullarına yardım etmek başlığıyla bütün o yardımların, bak eziyet değil, yardım olarak hepsi gayrimüslim de olsa evet. Hatta bunu daha da genişletmişler. Allah-u Teala'nın yarattığı bütün mahlukata deniyor. Yani karıncaya da yılana da, yılana da mı yardım edilir? Edilir. Yani sen ters bir hareket yapmadığın müddetçe yılan durup dururken sokmaz ki. Hani yuvasına falan gidiyorsun o zaman tamam kaplan kesiliyor, ayrı bir mesele. Kendisini koruyor hayvan. Ama onun dışında eziyeti etmediği müddetçe hayvanın öyle bir zararı yok. Bir yere düşmüştür. Hayvanı kurtarabilir misin? Kurtarabilirsin. Bazı videolar oluyor falan. Onu nasıl yaptılar bilmiyorum falan da. Benim de hoşuma gidiyor. Böyle denk geldiği zaman gönderiyorlar falan da. Mesela o dağ kedisi. Yavrusu bir taşın altında kalmış mesela. Çıkaramıyor kendisi. Gidiyor o dağ evinde yaşayan yaşlı bir adama hareketler yapıyor, alışmış. Onu çağırıyor, o gidiyor oraya, bakıyor, kurtarıyor falan. Şimdi o hayvanlar alışınca o adama koşuyorlar. Hatta bir tane şey yapmışlar, onu nasıl yaptılar bilmiyorum. Şimdi bir tuzak kurmuşlar. Bir tavuk, 3 tane de yavrusu var, civcivi. Tavuk o tuzağa düşmüş. Civcivler bir şey yapamıyor. Bir arabanın önünde dizilmişler, yolda böyle bekliyorlar. Sırtlarından mecburen inmiş. Ondan sonra civcivler pıtı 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 oraya koşuyor. Adam bir bakmış ki oradan indir.
Onu yapay zeka ile yapıyorlar hocam.
<laughs> Onlar aynı şekilde yapıyor falan.
O tür şeyler.
Şimdi bunu nasıl yapıyorlarsa ama güzel bir mesaj veriyor. Güzel bir mesaj veriyor. Hani İslam alimleri de bulmuşlar ya, Allah-u Teala'nın yarattığı bütün mahlukata yapılan zerre kadar iyilik zayi olmaz. Sen bir insana hayat veriyorsun, can suyu veriyorsun, onun karşılığı elbette daha fazla olur.
Şimdi böyle durumlarda mesela kanunen ve dinen tabii bu yasak ama bir menfaat karşılığı verse bile sevap olur mu? Parasıyla. Mesela böbrek ticareti yapıyor ya hani adam şeylerde falan, filmlerde falan da görüyoruz bazen.
Şimdi Mustafa Bey, hani demin dedin ya çok güzel anlatmışlar falan. Mesela riya başlığı altında o kadar çok aynı şekilde güzel izahatlarda ve nakillerde bulunmuşlar ki ehl-i sünnet alimleri. Şimdi ben diyelim ki Kırabayır'a gittik falan. Şimdi orada bir çalının arkasında namazı kılabilirdim. Yok. Diğer tarladaki, diğer aynı şekilde ağaçların altındakileri görsün. Aa, ne mübarek adam desinler diye. Gittim bir tane aynı şekilde bir böyle seccadeye benzer bir şey buldum. Serdim böyle.
Meydana.
Meydana. Takkemi taktım, sarığımı sardım, cübbemi giydim. Allahu Ekber diye.
Herkes baktı, ooo kurda bile ya ne mübarek adam falan.
Mübarek adam.
Şimdi onun bir ücreti vardı. Melekler derlermiş ki Allah Teala buyurmuş ki söyleyin ona dünyada aldığı ücretini. Dünyada aldı. Bu da parmağını aynı şekilde verdiydi. Sattı parmağını. Aldı ücretini. Ne bekliyor ki? Ha ancak şöyle olabilir. Nasıl olabilir? Allah rızası için verdi. Karşı tarafta çok memnun oldu. Götürdü. Mesela satsaydı 100 liraydı. Adam getirdi 500 lira verdi mesela hediye olarak dedi. Lütfen dedi. O hediyeyi alması onun sevabına mani olmazmış.
Evet. Tabii öyle şeyler de çok oluyor yani. Adam memnuniyetini bir şekilde göstermek istiyor da yani.
Aha, tabii.
Çünkü sen büyük bir şey yaptın.
Bir fedakarlıkta bulundu.
Fedakarlıkta bulundu.
Dolayısıyla onun sevabına mani olmuyor. Mesela şey de öyle. Sen Allah rızası için dedi ki benim geçmişlerimize de bir hatim okur musunuz falan. Pazarlık yapmadın. Allah rızası için okudun. Allah rızası için okudun. Hediye ettin. O da hani zengin birisiydi. Mesela getirdi bir hatime 1 milyon verdi. Yani o kıymet biçilmez zaten de. Kıymet biçilmez de. Senin öyle pazarlığın yoktu. Onun için mesela Saadet-i Ebediyye de yazıyor. Yani diyor ki pazarlık yapılmadıysa karşı taraf hediye olarak vermesini almanın mahsuru yok. Bu kimse okuma sevabından mahrum kalmadı. Ancak Allah Teala muhafaza buyursun. Çünkü o da bir imtihandır. Ha birisini okudum 1 milyon getirdi. Öbürüsü dedi ki ya benim 10 liram var falan. Kusura bakma sana okumam dediyse hapı yuttum demek ki parayla okuyorum. <laughs>
Evet. Hocam bir başka dinleyicimizin şöyle bir sorusu var. Dinleyicimiz tam İlmihal Saadet Ebediye kitabından bir paragraf fotoğrafını göndermiş. Orada işte şöyle yazıyor. Bunun arkası önü var tabii. Yani mevzunun üveysilikle alakalı olarak bir velinin üveysisi olmak için tenha bir yerde iki rekat namaz kılıp sevabını o velinin ruhuna göndermeli ve ruhunu düşünerek beklemelidir şeklinde ifadeler var. Şimdi biz de büyüklerimizden herhangi birini düşünerek onların üveysisi olalım mı şeklinde ya da buna ihtiyaç var mıdır gibi ya da gerek var mıdır gibi sorular var.
Şimdi böyle sorular geldiği zaman otomatik olarak Şeyh Sadi Şirazi Hazretleri'nin <laughs> anlattığı bir hikaye geliyor hatırıma. Şimdi Şeyh Sadi Şirazi Hazretleri anlatıyor Bostan Gülistan kitabında. Daha lise yıllarım dikkatimi çekmişti. Zaman zaman aynı şekilde programlarda anlatıyoruz biz onu. Adam aslan avcısıymış. Aslanın izini takip ediyor, ediyor, ormana geliyor, izini kaybediyor. İzini kaybediyor. Sağına soluna bakarken bakmış bu adam orman bekçisi. Aa demiş, ben demiş aslan avcısıyım. Demiş böyle izi buraya kadar takip ettim ama kaybettim. Bana yardımcı olur musun? Bekçi demiş ki izine ne gerek var? Ben demiş aslan nerede olduğunu biliyorum. Gel demiş sen oraya götüreyim deyince adamın rengi gitmiş falan. Ben sana aslan kendini mi soruyorum demiş ya. İzini soruyorum. <laughs>
Biz ne anlayalım şimdi bundan hocam?
Şimdi bunlar da bu şekilde <laughs> arslan avcılığı yapmaya kalkıyor. Ya bir kere sen kendin aynı şekilde ben Üveysi, bunu yaparsam Üveysi olur muyum? Bunu yaparsam Üveysi olur muyum falan. Bir kere o durumda mısın değil misin? Onlarla bağlantıya geçebilecek durumun var mı yok mu? Yok. Bu zamanda yok. Dolayısıyla efendim teberrüken. Teberrüken okuyoruz tabii ki. Ha gün gelir Allah-u Teala kalp gözünü açar, gönül gözünü açar. Ondan sonra da ihsan edilir, kalbine ilham edilir. Ondan sonra yapabilirsin, yaparsın. O vakit gelir mi gelmez mi onu da bilemem. Mesela şimdi biz de naklediyoruz programlarda. İşte Evliya-i Kiram'ın hallerini. Hiçbir evliya şu dereceye ulaşayım, şunu yapayım, bunu yapayım. Ama İmam Rabbani Hazretleri anlatıyor. Tamam, diğerleri de anlatıyor. Anlatıyor da Allah-u Teala onları bunun için yaratmış. Ve onları da yukarıya doğru aynı şekilde çeken İmam Rabbani Hazretleri Bakıbillah Hazretleri. Yani bulunduğu yerden yükseklere götürdü. Diğerlerinin hepsinin üstadı var. Ve yüzlerce talebe içerisinde birisi, bir veya ikisiyle aynı şekilde ilgileniyorlar. Çünkü onların kabiliyeti var. Hani buyuruyor ya, üstad mahir, talebede zeki ve istidadı kuvvetli olursa o zaman aynı şekilde netice hasıl olur buyuruluyor. Enver abi sık sık anlatırdı bunu. Üstad mahir, talebe zeki ve istidatlı olursa. Şimdi bizde ne zeka var ne istidat var. Neydi bir şey derlerdi. Oturduğu ahır seksi çağırdığı çardak türküsü diye.
<laughs> Evet.
<laughs> Değil mi?
Evet.
Bu mahalle midir, umumi midir bilmiyorum.
Umumi.
Umumi. Siz de duymuş musunuz?
Evet.
Ya oturduğu ahır seksi çağırdığı çardak türküsü. Ya arkadaş, insan haddini bilmesi lazım. Ben de üveysi olabilir miyim? Yani bu haddini aşmış. Haddini aşmış. Üveysilik durup dururken. Efendim işte Cüneyd-i Bağdadi, Beyazıt Bistami Hazretleri falan hani de onlar çok yükselmişler. Cenab-ı Hak o istidatı vermiş. Yani ahirettekiyle bağlantı kurabilir. Sen dünyadakiyle bağlantı kuramıyorsun ki ahirettekiyle nasıl bağlantı kuracaksın? Değil mi?
Yani.
Ya Hüseyin Hilmi Efendi rahmetullahi aleyh işte Enver abilerle beraber Hindistan'a gittiler. Dönüşte bir yerde anlatırken buyuruyorlar ki, hatta kitapta da yazıyorlar. Bu büyüklerin kabirlerinde yani ziyaretinde istifade etmek çok zor. Ama biz Hindistan'a gittiğimizde Enver Bey istifade etti İmam Rabbani Hazretleri'nden buyuruyorlar. Yani Enver abinin şeyi yüksek. Dolayısıyla o istifade etti. Ha biz ziyaret etme sevabına kavuşuruz. Yoksa bağlantıya geçemezsin. Çünkü voltaj yüksek. Voltaj yüksek. Ben de yaratılırken o voltaja dayanabilecek durumum yok. Dolayısıyla hani bazıları diyecek ne tavsiye edersiniz?
Ya Rabbi hakkımda hayırlı olanı ver. Ya Rabbi hakkımda hayırlı olanı ver. Benim hakkımda ne hayırlı? Çünkü beni yaratan Cenab-ı Hak. Bana verdiği kapasite, kabiliyet ne varsa o iyi biliyor. O iyi biliyor. Bu 100 kilo yük kaldıramaz. Kendisi biliyor. Ne kadar? 10 kilo kaldıracak. 10 kilo bitti. E peki efendim ondan yüksek derecesi. Haddini bil. Yani Allah-u Teala verdiğine kanaat etmeli. Ve rıza göstermeli buna. Kanaat etmeli ve rıza göstermeli. Bana bu kadar kabiliyet, kapasite vermiş. Ahirette de bu kadar soracak. İmam Rabbani Hazretleri'ne sorduğunu sormayacak ki bize. Hüseyin Hilmi Efendi'ye rahmetullahi aleyh sorduğunu sormayacak ki bize. Benim etim bu, budum bu. Adım ne Hıdır? Elimden gelen budur.
Gelen budur yani.
Tamam.
Bir de mesela Hüseyin Hilmi Efendi kitabına yazmış tam ilmihalde, hani bunu almış, naklediyor yani neticede. Ne bileyim işte Ubeydullah Ahrar Hazretlerinden, Şah-ı Nakşibend Hazretlerinden falan naklediyor. Mesela kendisi hiç söylememiş ki yani siz de bunu yapın, bu şekilde yapın veya biz hocamızla bu şekilde irtibata geçiyoruz filan gibi bir şey söylememiş değil mi? Siz duydunuz mu öyle bir şey?
Vasiyet etmemiş.
Vasiyet de yok yani. Bunu yapın böyle diye.
Kimseye böyle bir şey söylememiş.
Yani.
Ama o büyükler bunları yazması lazım mıydı? Lazımdı. Çünkü günübirlik kitap değil ki o. Ta Hazreti Mehdi'ye ulaşacak bir kitap. Dolayısıyla o bilgileri öğrenip onunla amel edecek olanlar var. Çünkü Hüseyin Hilmi Efendi'ye Seyyid Abdülhakim Arvasi Hazretleri bu bilgileri yükledi. O da kitap haline getirdi. Bu kitap onlara ulaşacak. Efendim biz de olsaydık parayı. Şimdi durup dururken kalıp da efendim biz de Eshab-ı Kiram'dan olsaydık. Olmaz o yani. Değil mi? Bu zamanda yaşmış. Allah-u Teala sana iman vermiş, ehl-i sünnet itikadı vermiş, büyüklerin sevgisini vermiş. Yani buna şükret ve elinden geldiği kadar da bu büyüklerin kitaplarını, hayatlarını okuyarak bu yolda olmaya devam et.
Hocam çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Sevgili dinleyicilerimiz, bugün de programımızın sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte buluşmak ümidiyle hoşça kalınız.
İslam ve Toplum.